Evet değerli takipçiler, bugün bir vantilatör tamiri yapacağız. Yaz geldi malum. Vantilatörleriniz arızalanmış olabilir. Bu da bir müşterimizin bize tamir amacıyla getirmiş bulunuyor. Mesai dışında ufak çaplı bir uğraşalım. Şimdi arkadaşlar, bu rötor gördüğünüz gibi buna hiçbir şekilde inleme veya inilti veya herhangi bir şekilde ses yok bu cihazımızda. Yani bu cihazımız tamamen elektrik almıyor. Şimdi ne yapacağız? Eğer böyle bir durumla karşı karşıyasanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane ayar düğmesi var. Önce bununla bir oynayın. Daha sonra böyle bir ayar düğmeniz yoksa bir, iki, üç, bunlar kademe anahtarları. Bunların çalışıp çalışmadığını bunun içine açarak kontrol edin. Ölçü aleti gerekiyor bunun için. Eğer ölçü aletiniz yoksa, şöyle bir ölçü aleti yoksa ne yaparsınız arkadaşlar? Ne yaparsınız? Yani on iki volt bir adaptör bağlayabilirsiniz mesela. Ee, bu kısmın içine açtığınızda on iki volt adaptörün kırmızı ucunu, yani artı ucunu e, bu tarafa, eksi ucunu bir lambaya, yani e, bir ampul bulursunuz arkadaşlar. Şöyle dokundurarak mesela e, gelen uç neresiyse ona dokundurarak zaten eksiği ampulün sağına yapıştırmış olursunuz. Şöyle dokundurarak ampulün dibini. Bu şekilde de ölçü aleti gibi, yani bu kabloların kopuk olma, olup olmadığını kontrol etmek adına, elektrik akışı sağlanıyor mu sağlanmıyor mu bunu kontrol etmek adına böyle bir yöntem de geliştirebilirsiniz ama en sağlıklısı bir ölçü aleti. Şimdi biz buradan e, herhangi bir akım geliyor mu gelmiyor mu önce şu fişimizi kontrol edeceğiz tabii ki. Buraya giriş yapıyor mu, yaptıysa herhangi bir kopuk var mı bu kabloda, önce onu kontrol edeceğiz. Çünkü hiçbir şekilde elektrik e, almıyor. Motordan önce kontrol etmemiz gereken noktaları kontrol edeceğiz. Evet, açıyoruz. Bağlantıya ulaşabilmemiz için. Şu an söküm yapıyoruz. Lambam. Evet, daha önce içi açılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bağlantı yapılmış. Şöyle. Tahminim düz bağlanmış bu. Gördüğünüz gibi. Düz bir bağlantı yapılmış. Şimdi ölçü aletimizle önce iki yüz yirmi gelen kablonun uçlarını ölçeceğiz şuradan.
Ölçü aletimi gördüğünüz gibi buzzer konumunu aldım arkadaşlar. Şöyle iki ucu değdirdiğimde ötecek. Şimdi kontrollerimizi yapalım. Ucun biri buraya geliyor arkadaşlar. Bunu ölçtüm. Yani şu fişin eksi kısmı buraya geliyor. Artı kısmı buraya geliyor. İkisi de buzzer konumunda öttü. Yani bu fişimiz sağlam. Şimdi nereye yürüyoruz arkadaşlar? Şimdi bu bağlantılarla bura arasındaki yere yürüyoruz. Evet, şimdi bir ucumuzu elektriğin gelip rotora girdiği yere, bir ucumuzda bağlantılara dokunduruyoruz. Bakalım. Bağlantılar evet ötüyor gördüğünüz gibi. Demek ki burada da bir kopukluk yok. Böyle böyle aynı şekilde bunları da kontrol edin. Kontrol ettikten sonra bu uçlarda da bir kopukluk yok ise eğer arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bakın. Şöyle göstereyim. Şurada küçük bir tane sigorta olacak. Gördünüz mü? Şöyle yapayım. Şu sigortanın sağlamlığını da test edin. Eğer sağlam değilse arkadaşlar, şu iki ucu, yani sigortanın bir bacağıyla diğer bacağındaki ucu, şu gördüğünüz gibi izolasyon sıyırın. Daha sonra benim gibi böyle bağlayın. Ben ölçtüm. Kopuktu. Şimdi bağladım arkadaşlar. Şimdi motorumuz inşallah çalışacak. Toparlayalım. Ee, ondan sonra bir testini yapalım. Toparlarken motorun şu kısmını arkadaşlar yağlamayı unutmayalım. Gres yağıyla güzelce yağlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız çalışmaya başladı. Sargıları açtığımızda yanık bir sargı görmediğim için size tarif ettiğim yöntemle cihazı onarmış olduk. Evet, artık kullanıma hazır. Müşterimize hayırlı olsun.